Merhabalar, ben Oğuzhan. Samet'e sorular sormaya devam ediyoruz. Sizler de videonun altındaki yorum kısmına sorularınızı yazın, Samet hepsini cevaplasın. Ha bir de videonun alt kısmında kırmızı bir tuş var. Biz ne işe yaradığını hala çözemedik. Eğer oraya bir tıklarsanız bize çok yardımcı olursunuz. Şimdiden teşekkürler, hepinize iyi seyirler. Samet hoş geldin.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Yeni sorularımız var.
Güzel, başlayalım.
Hazırsan evet.
Yoklamayı aldık mı peki?
Yoklamayı ben almadım.
Ben alayım o zaman. Bu seferlik ben alayım. Bundan sonrakilerinde sen başlamadan önce yoklamayı al. Bizi seven arkadaşlar burada mı? Tamam, güzel. Flamingo Sevenler Derneği Başkanı burada mı? Güzel. Namuslu arkadaşlara sözümüz yok. Şimdi başlayabiliriz.
Peki başlıyorum. Yalan makinesi nedir?
Yalan makinesi, iki çeşit yalan makinesi vardır. İkisini de icat eden aynı kişi. Kolombiyalı astrofizikçi, ressam, şair, düşünür, felsefeci ve mafya eniştesi Sendorito Peco. 1970'li yılların başında yalan makinesini icat etti. İki çeşit var dedik. Bunlardan bir tanesi yalan üretmeye yarayan makinedir. Yani siz okulda öğretmeninize, evde eşinize, iş yerinde müdürünüze yalan söylemek için bu makineyi kullanabilirsiniz. Diğer yalan makinesi ise biraz daha farklı onun çalışma şekli. Bir insanın yalan söyleyip söylemediğini bulmaya yarayan makine. Sensörler var içerisinde. Makinenin içerisine elinizi koyuyorsunuz böyle. Sensör sizin yalan söylediğinizi anlıyor. Yalan söylediğinizi anladığı an sinyal olarak bir parmak gitti. Tak, birinci yalan. İkinci yalan. Tak, ikinci parmak. Üçüncü yalan. Tak, üçüncü parmak, böyle böyle parmaksız kalabilirsiniz. O yüzden böyle makinelerden uzak durmanızı tavsiye ediyorum size.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Eurovision'da puanlama nasıl yapılır?
Eurovision'da puanlama zannedilir ki SMS ile yapılıyor. Jüriler var her ülkenin başkentinde, değildir arkadaşlar. Eurovision yarışmasında puanlama yarışmanın yapıldığı yıl, yarışmanın yapıldığı şehrin rakımı ve komşu ülkelerin yarışmanın yapıldığı şehrin başkentine olan açıları toplanarak ve hesaplanarak yapılır. Şöyle ki bu açılar kuş uçuşu. Buraya bir tane Avrupa haritası açalım, açabiliyorsak.
Koydum.
Avrupa haritasını görüyorsunuz. Başkentler. Üzerinde böyle kuş uçuşu çizgilerle çizebiliyor muyuz başkentleri? Şimdi aralarında açılar var.
Çizelim.
Açıları görüyorsunuz. Bu açıların kosinüsleri tanjantına bölündüğünde, tabii komşularınki daha önemli. Komşuların kosinüsünün yanında sinüsü de eklenir.
Daha yüksek oluyor o zaman.
Tabii ki o şekilde birinci olan şarkı seçiliyor. Hatırlar mısın biz kaç yılında birinci olduk?
2003.
2003 yılında birinci olduk. Ben hesapladım bu arada. Bir daha hangi yılda birinci olacağız diye. O yüzden girmiyoruz zaten şu an Eurovision'a. Bir sonraki birinciliğimiz arkadaşlar 2023 yılında Nihat Doğan ile katılıyoruz 2023'te. Eurovision'u izlemeyi unutmayın. Bizde.
İçimiz rahat olsun.
İçiniz rahat olsun.
Peki bir önceki videomuzun altında bir arkadaşımız yorum kısmına bir soru bırakmış. Onu sana ileteyim istersen.
Evet, güzel.
İskoçya'ya taşınarak gayda çalmayı öğrenmek istiyorum. Ama etek giymek hiç istemiyorum. Etek giymeden de oturma vizesi alabilir miyim?
Tabii ki. Şimdi şöyle, İskoçya birçok köklü değişiklik yaptı bu konuda. Eskiden alınmıyordu. Eskiden etek giyme şartı vardı. Ancak modanın günümüzde sürekli değişmesiyle birlikte İskoçya'da buna ayak uydurmaya çalıştı. Kısa paça pantolon içine babet çorabı ve siyah kundura giyen bir arkadaşsa eğer rahatlıkla İskoçya'da oturma vizesi alabilir. Bir de ek olarak şu bilgiyi vereceğim. Şu an İskoçya parlamentosunda tartışılan bir konu. Mavi çiçekli kısa tayt. Bu da muhtemelen geçecek parlamentodan. Mavi çiçekli kısa taytı varsa arkadaşın gönül rahatlığıyla İskoçya'ya gidip gayda dersi alabilir. Ancak ben arkadaşa bir soru sorayım. O da yoruma tekrar cevap verirse iyi olur. Neden İstanbul'da birçok gayda öğrenebileceği yer varken İskoçya'ya gitmek istiyor? İstanbul Galata'da. Reklam yapmış olmayız herhalde. Galata'ya bekleriz arkadaş.
Bekleriz. Şimdi bir şarkı soracağım.
Evet.
Dırıp.
Tıp tıp tırıp.
Dırıp.
Dırıp tıp tırıp.
Şarkıyı bildin abi.
Bu şarkının dansı.
Evet.
Dansını biliyor musun sen?
Dansını ben bilmiyorum.
Dansını öğren, öyle sor. Dansını bilmediğin şarkıyı bana sorma lütfen.
Peki.
Bu şarkının dansını öğren. Ayrıca niye 2 haftadır Atiye sorusu soruyorsun bana?
Ben Atiye'yi çok seviyorum ya şarkılarını.
Ya Atiye ile bir alıp veremediğim mi var?
Yok, şarkılarını çok seviyorum.
Peki ben bir şarkı isteyeyim. Atilla Taş'tan bir şarkı yorumlayalım bugün. Atilla Taş'ı da ben çok seviyorum. Var mı aklında bir şarkısı?
Atilla Taş'tan gelir geldi.
Evet.
Kırmızılım sana yandı canım, beyaz ata binerim yanına koşarım. Aşk alırım ben aşk satarım, deli doluyum ama.
Kahramanım.
Ha evet.
Evet, bunun dansı yok mesela, yapmadım. Böyle bekledim. Çünkü dansı olmayan bir şarkı.
Ne demek
Danssız şarkılar. Ne demek istiyor burada? Şimdi nakaratı okudum. Nakarattan bir önceki söze de bakmamız lazım.
istedi?
Akıllı dur dedi bana babam. Şimdi bu şarkı ticari bir şarkıdır arkadaşlar. Ne kadar aşk şarkısı gibi görünse de aslında aşk şarkısı değil. Anlatayım. Yazan arkadaşım babası Osmanlı döneminde dana bağırsağı ticaretiyle uğraşan bir tüccar. Dana bağırsağı ne için kullanılıyor o zamanlarda? Yorum kısmına eğer biliyorsanız yazın, bilmiyorsanız ben haftaya anlatacağım. Ne diyor? Akıllı dur dedi bana babam. Demek ki babasının sözünü dinleyen bir arkadaş. Devamında ne diyor? Kırmızılım sana yandı canım. Şimdi kırmızı var. Kırmızı ne? Aşk. Ama aşk değil, şarkıda aşk yok. Bekleyin, anlayacaksınız. Biraz sabır. Hepsinin cevabını vereceğim arkadaşlar. Hepsinin cevabını tek tek vereceğim. Kırmızılım sana yandı canım. Sonra ne diyor?
Beyaz ata binerim yanına koşarım.
Eskiden ticaret neyle yapılıyordu?
Atlarla.
Atla. Atla bir şeyi bir yere götürüyor. Ne götürüyor? Dana bağırsağı. Neden götürüyor? Dana bağırsağı niye kullanılır? Dediğim gibi tekrar dana bağırsağı geçmişte ne için kullanılıyordu? Araştırın. Devamında ne var?
Aşk alırım ben, aşk satarım.
Ticaret.
Ticaret.
Ticaret arkadaşlar. Ticari bir şarkı olduğunu söyledim. Bakın ne dedim size? Her şeyin cevabını tek tek vereceğim. Veriyor muyum? Veriyorum.
Deli doluyum ama kahramanım.
Burası önemli değil. Evet arkadaşlar, ticari bir şarkı olduğunu anladık. Bu arkadaş aşk alıyor, aşk satıyor, amacı para kazanmak, babası da dana bağırsağı ticareti yapıyormuş. Dana bağırsağı da herkesin kullandığı bir şeyin yerine kullanılan bir şey eskiden geçmişte. Ne olduğunu anlatacağım ama bana bunu uygulamalı anlattırmak zorunda bırakmayın lütfen. Burada ortam uygun değil çünkü.
Şimdi
Okey.
Evet, Samet'e sorularıma sordum.
Evet, ben de elimden geldiğince cevapladım arkadaşlar için.
Evet, eklemek istediğim bir şey var mı Samet?
Eklemek istediğim arkadaşlar, kekik suyu karın ağrısına iyi gelir. Kekik suyunu ihmal etmeyin. Merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz ama merak ettiğiniz soruları sormadan önce açın biraz ansiklopedi okuyun. İnternette araştırın. Ondan sonra tabii ki bulamazsanız sorun. Ben de burada tabii direkt sallamıyorum. Önce araştırıyorum, okuyorum. Konular nedir, ne değildir. Ondan sonra gerekli cevabı veriyorum size. Sadece şunu bilin, her zaman çok ciddi değilim.
Teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. O tespihi oradan al oğlum.